Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda hard disk kartlarının geri dönüşümünü yapacağız. Hard disk kartlarını nasıl işliyoruz, neleri kullanıyoruz, neleri çöpe atıyoruz onlara bakacağız. Görüyorsunuz elimde bir miktar hard disk kartı var. Ee, yaklaşık iki kilogram civarında, iki kilogramdan biraz fazla. Kilosunu yüz elli liradan aldım bunların. Ee, ve işlemesini göstereceğim arkadaşlar sizlere. Görüyorsunuz içerisinde hard disk kartları ve biraz da C D ROM kartları mevcut. Neleri kullanabiliriz hard disk kartları üzerinde? Daha önceki videolarımda bahsetmiştim. Yine kısaca bahsedeyim. Kart üzerinde altın kaplamalı uçlar gördüğünüz gibi ve entegreler mevcut. Entegreler ve altın kaplamalı uçlar altın geri dönüşümünde sıklıkla kullanılır ve seramik kapasitörler mevcut. Gümüş ve paladyum geri dönüşümünde kullandığımız. Bugün bunları sökeceğiz ve bir başka videomuzda da bunların geri dönüşümünü yapacağız. Çok çeşitli hard disk kartları vardır. Kısaca onlardan da bahsedelim. Örneğin şu şekilde göstereyim. Şu çok eski bir hard disk kartı ve üzerinde çeşitli komponentler mevcut. Şu ise daha yeni bir hard disk kartı. Görüyorsunuz tantelyum kapasitörler, osilatörler, entegreler, seramik kapasitörler daha fazla yeniye oranla eskilerde ve e, üzerinde de birçok altın kaplamalı uç var, çift taraflı ve şu arkasında da mevcut. Zaten her zaman da söylediğimiz gibi eski hard disk, eski elektronik kartlar yenilere oranla her zaman iyidir. Bazı hard disk kartları üzerinde B G A çipler bulunur. Ee, bunları söktüm ben. Şu kısımdaydı. Genellikle eski olanlarda veya server hard diskleri üzerinde bulunur B G A çipler. Ya da şu şekilde gördüğünüz gibi çok farklı değişik entegreler vardır. Şimdi bunların nasıl söküyoruz, nasıl ayıklıyoruz, o aşamaya geçelim.
Evet, hard disk kartlarımızı ayıkladık. Ee, kartların üzerindeki bazı komponentleri geri dönüşüm için ayırdık. Gördüğünüz gibi. Ee, nedir bu komponentler? Bunlardan bahsedeceğim. Hangilerini çöpe attık? Ee, onlardan da bahsedeceğim. Kısaca bakalım. Ee, öncelikle her zamanki olduğu gibi entegrelerimiz var burada. Entegrelerimizi aldık. İrili ufaklı gördüğünüz gibi bayağı bir entegremiz oldu. Yaklaşık iki kilo hard disk kartı ayıkladım arkadaşlar. Küçük entegreler de var, büyük de var. Hiç fark etmeksizin hepsinin içinde altın vardır arkadaşlar. Yaklaşık iki kilogram hard disk kartı ayıkladım ve bunları aldık. Tek tek bir bakacağız, hesap yapacağız. Acaba ne kazandık, ne kaybettik? İlerleyen videolarımızda da bunları işleyeceğiz zaten. Şu gördükleriniz de altın kaplamalı uçlarımız. Görüyorsunuz arkadaşlar, bütün uçlar altın kaplamadır.
Hard disk uçları, soket girişleri vesaire. Şurada da birazını kendiliğinden çıkmıştı zaten. Ayıkladım. Bunlar orta seviye e, altın kaplamalı pinlerdir arkadaşlar. E, yarısı kaplama, diğer yüzü kaplama değildir. E, o yüzden yani orta seviyedir. Çok yüksek kaplama da değildir aslında. Çok yüksek kaplamalı olanlar işlemci tırnakları. Onlar tamamıyla altın kaplamadır. Bütün yüzeyi. Bunlar yarım kaplamadır diyebilirim. Ön kısımları kaplama, arka kısımları boştur arkadaşlar. Gördüğünüz gibi altın kaplama olarak da burayı aldık. Şu kısımda seramik kapasitörlerimiz var. Seramik kapasitörlerden gümüş ve paladyum elde ederiz. Bir miktar seramik kapasitör aldık kısımda. Ve ek olarak tantelyum kapasitörler. Bunlardan da gümüş oranı gayet iyidir arkadaşlar bunların. Ee, yaklaşık bu tür tantelyum kapasitörlerden yirmi gram otuz gram gümüş elde edebilirsiniz kilogramda. Ve aynı zamanda tabii ki tantelyum metalini barındırır içerisinde. Gümüş oranı gayet iyidir. Bunları işlemedim ben. Yani herhangi bir videomda yok. İlerleyen süreçlerde e, biriktirdiğim zaman yeterli miktarda olduğu zaman işleyeceğim. Şimdi tartalım arkadaşlar bir hesap yapmak için. Ben e, bir miktar malzemeyi ayrıştırdığımda genellikle tartarım. Bir hesap kitap yaparım. Kar zarar oranını belirlemek için. yüz elli gram yaklaşık entegremiz. Seramik kapasitörler altmış gram arkadaşlar. Seramik kapasitör. Altın kaplamalı uçlar. E, bu, bunu da bu şekilde tartacağım. Yaklaşık e, üçte bir oranında, işte yarı yarıya oran verir arkadaşlar. iki yüz on yedi gram. Şu kısımda da var biraz. Yaklaşık yüz gram altın kaplamalı pinimiz mevcut.
Tantelyum kapasitör. Tartalım. otuz gram arkadaşlar yaklaşık. Kabın ağırlığı hariç otuz gram tantelyum kapasitör. Ve son olarak da B G A çipler arkadaşlar. Bunları daha önceden sökmüştüm ben hard disk üzerinde. Ee, en sona kaldı göstermek. Ee, bildiğiniz üzere B G A çipler, e, altın bakımından bayağı zengindir. İçerisinde saf altın teli vardır arkadaşlar. Kaplama vesaire değildir. Saf altın teli. E, bu yüzden en yüksek orana sahip entegre çiplerdir. B G A çipler, yongalı çipler. E, şu şekilde gösterebilirim. Bakın. Bir B G A çipin alt kısmı kılcal kıl şeklinde altın tellere sahiptir. Görüyorsunuz arkadaşlar. Bunları da tarttım. Yaklaşık otuz beş gram B G A çipimiz var. iki kilogram hard disk kartlarından elde ettiğimiz malzemeler bunlar. yüz elli gram entegre, altmış gram seramik, yüz gram altın kaplama pin, otuz gram tantelyum kapasitör ve otuz beş gram da B G A çip. Ee, yaklaşık iki kilogram hard disk kartından elde ettik bunları. Ve ekstra olarak şundan da bahsetmek isterim. Ee, bu tamamıyla ayrıştırdığımız, tamamıyla üzerindeki komponentleri söktüğümüz hard disk kartı. Ee, bazı arkadaşlar soruyor bunun herhangi bir değeri var mı, çöpe mi gidiyor diye. Bunun da bir değeri var arkadaşlar. Ee, kartların yaklaşık yüzde otuz otuz beş oranı bakırdır. İçerisinde bakır katmanlar vardır bu ka-, bu kartların. Ee, tabii bu oran, bakır oranı R A M'lerde, telefon boardlarında ve hard disk kartlarında biraz daha fazladır bakır oranı. E, neye oranla? C kart dediğimiz kötü kartlara, e, ya da bilgisayar kartlarına oranla bu tür kartlarda bakır oranı daha fazladır. Yani yaklaşık, e, iki kilogram hard disk kartında altı yüz yedi yüz gram da bakır vardır arkadaşlar. E, iki kilogram için pek bir şey ifade etmez ama toplu şekilde işlediğinizde, yani yirmi otuz kilogram bir hard disk kartı, kartı işlediğinizde, e, yaklaşık sekiz on gramda sekiz on kilogramda bakır elde etmiş olursunuz ve iyi bir miktarda e, iyi bir nakit elde edersiniz arkadaşlar. Bu da önemlidir. Bu işi e, büyük oranda yapmak isteyenler için bir ek bilgidir arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadardı. Bir sonraki videoda entegre çiplerimizi işleyeceğiz e, ve kaplamalı pinleri işleyeceğiz. Ve ileriki süreçlerde de tantalium kapasitörleri ve e, seramik kapasitörleri işleyerek paladyum ve gümüş geri dönüşümü yapacağız. Hepiniz sağlıcakla kalın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.